Profesör Doktor Burhan Baltacı hocam şöyle bir şey sormuş. Diyor ki hocam, günümüzde nasların anlaşılmasında makasıt meselesi ihmal mi edilmiştir? Nasların sadece zahirine bakan din anlayışının ortaya çıkardığı sorunlara makasıt ne derece çözüm olur?
Şimdi onu anlatıyordum ya, makasıt bir umdeleri belirleyecek, hareket noktalarımız ne?
Evet, tam o yüzden araya girdim. Hı hı.
Bir ilkeleri belirleyecek, bir de gayeleri belirleyecek kardeşim, gaye. Yani benim namaz kılmamdan gaye nedir? Benim şufa hakkını bir müessese olarak belirlenmemdeki maksat nedir? Ya sen hile-i şer'iye adıyla o maksadı tamamen ortadan kaldırıcı bir faaliyette bulunuyorsun. Adına da fıkıh diyorsun. Böyle fıkıh olmaz olsun. Zekat ve fi envalim hakkun diyor Allah. Onların mallarında hak vardır. Hak. Hak. Mahmud Akkad diyor ki Allah diye bir kitap var onun küçük. Hristiyanlığı temsil eden tek bir kelime nedir diye sorsan onlar sevgi diyorlar ya, sevgi. Ne kadar sevgiyse hep kendilerine yontuyor. Kendilerinden olmayanlar ondan hiçbir şekilde nasiplenemediler şimdiye kadar.
Evet hocam.
Peki diyor, bunu İslamlık adına söyleyecek olsak ne olabilir mesela? Bizi izleyenlere ben de sorayım. İslam'ı tek bir kelimeyle ifade edecek hangi kelime olabilir? Tek bir kelime hangi kavram olabilir işte her neyse diye bu soruyu soruyor. Şimdi bu soruya cevap olarak ben dahi katılıyorum. Hak diyor kardeşim, hak. İslam'ın tek bir kelimeyle temsil edilmesi söz konusu olacaksa o kelime kanaatimce rahmet değilse haktır. Hak ise yanında rahmet de vardır. Haktır, hak. Allah diyor ki ve fi emvalihim hakkun lissail vel mahrum. Onların mallarında hak vardır diyor. Ya bu yoksul insanların işte ihtiyacını dile getirebilenler, bir de getiremeyenler var yani. Bunların hakkı var diyor. Ondan sonra benim fıkhım bu hakkı düşürmek için dalavere ile uğraşıyor. Bu bir hile-i şer'iyye olabilir mi ya? Bu bir hile-i şer'iyye olabilir mi? Biz fıkhımızı bugünkü hukuka indirgedik. Hukukun diyani bir yönü yok. Ama benim fıkhımın asıl yönü diyani yönüdür. Yani 1926'dan sonra Türkiye'de fıkhımız artık yürürlükte değil ama bütün Müslümanlar fıkhımızı hala diyani olarak kendilerine yol gösteren ahkam-ı şer'iye olarak görürler bir şekilde. Haramlara riayet ederler, işte domuz yemezler.
Her türlü domuzluğu bazen yapsalar da affedersiniz.
Estağfurullah.
Domuz yemezler. Yani içkinin içseler de haram olduğunu bilirler vesaire. Yani tamamen iltizama dayalı olarak fıkhımızı hayatlarında bir şekilde kimsenin annesiyle, yeğeniyle, halasıyla, teyzesiyle evlenmeye kalkıştığını ben duymadım yani. Bu bizim fıkhımız. Diyani olarak ben diyorum ki bu benim dinimdir. Yani beni kimse icbar etmese de Allah Allah'ın hukukum var benim. Ben bu hukuka riayet ederim. Komşularımla ilgili hukukum var. Ben buna riayet ederim. Tamamen iltizama dayalı bir şey bakın. Biz bu anlamda fıkhımızı İslam hukuku diye hala bugün okutuyoruz ya. Bir fıkıhçıların toplantısında Diyanet İşleri Başkanı'ydı Ali Bardakoğlu hocamız o zaman. Orada da karar aldık, dedik ki ya şu İslam hukukundan vazgeçelim de fıkıh diye yine eski kullanıma dönelim diye. Ben de o zaman İslam hukukuna giriş diye bir kitap sipariş etmişlerdi bana. Ben ona fıkıh ilmine giriş adını koydum ve öylece yayınlandı. Bak ne güzel de oldu fıkıh ilmine giriş. Mecellede ilmi fıkıh diye mesela adını koyuyor ve tarif ediyor. Dolayısıyla bizim İslam hukuku derken yani la müşahhate fil ıstılahat derler. Yani terminolojide böyle çok da cimrilik olmaz. Yani önemli olan ondan neyi kastettiğimiz. Yani eğer biz İslam hukuku derken de gene fıkhımızı kastediyorsak bundan çok gocunmayız. Ama hukuk, salt hukuka indirgiyorsak, diyani yönünü tamamen görmezden geliyorsak, o zaman namazı öğretirken yat kalk şeklinde bir öğretiye dönüyor. Zekat hesap kitabı dönüyor vesaire. Miras keza öyle oluyor. Yani işte ne kadar kaçırabilirsek, işte vergiyi nasıl kaçırırken insanlar 9 tombalak dönüyorsa, atıyorsa, aynı şekilde zekatı düşürmek için de aynı tavırları göstermeye başlıyor arkadaş. Bu yani bir Müslümanın ahlakına uyar mı? Bir Müslümanlığa uyar mı? Dibi, kökü sapasağlam inançlar olan ve o inançlarla Allah'a bağlanan, bu inançlardan ortaya çıkan davranışları ve bu davranışların sonunda erdemleri olan bir Müslümana böylesi bir tavır uyar mı, sığar mı? Yani dolayısıyla biz, tekrar ediyorum, umdelerimizi, Makasıd-ı Şeria'nın hulasası benim kanaatim, umdelerimizi belirlesek, ilkelerimizi belirlesek ve de gayelerimizi belirlesek. Mesela bir örnek vereyim. Gayem benim Ankara'ya gitmek olsun. Değil mi? Ankara'ya gideceğim.
Evet.
Nereden gideceğim? Hareket noktam neresi? İşte o belli olacak. Peki yol, beni Ankara'ya götürecek olan yol, o belli, sırat-ı müstakim denmiş. O yolun üzerinde bir takım ilkeler, işte yön levhaları, uyarı levhaları, bilmem neler hepsi konulmuş mu? Konulmuş. İşte ilkelerimiz. Aydınlatma, ışık, ilke. Sağlanmış mı? Sağlanmış. Şimdi ben buradan işte Ankara'ya gideceğim. Yol belli. Yolda bir takım ışıklar, aydınlatma, işte uyarılar, levhalar ve her şey var. Bir takım kurallar var. Yolu kim alacak? Ben alacağım. Neyle alacağım? Vasıta ile alacağım. Dini konularda vasıta şer'i cüz'i deliller olmaktadır. Edille-i şer'iyye dediğimiz şey olmaktadır. Yani ne kadar küllilerimiz olsa da sonuçta bu şer'i delilleri devreye sokarak biz buradan işte bu yoldan, bu yolda giderken uyarı levhalarını dikkate alarak varacağımız yere varmak için çaba göstereceğiz demektir. Yani cüz'i bir vasıta olmadan küllilerle biz amaca ulaşamıyoruz. Bu kavaid-i külliye ile ilgili kitaplarda buna uyarı olarak söylerler. Yani efendim el umuru bi makasıdiha innemel a'malu bin niyat. Efendim şimdi benim niyetim işte bu. Dolayısıyla içki içiyorum ama yani niyetim işte şu, yani mesela diyelim neyse. Olur mu? Yani niyetinizin salt niyetinizle bu iş olur mu? Dolayısıyla umdelerinizin olması lazım, ilkeler ışığında olması lazım ve gayeye ulaştıracak biçimde olması lazım. Şimdi hani vaktiyle Almanya şeyi vardı ya, filmlerde de yapmışlar, Sizi Almanya'ya götürüyoruz diye otobüse dolduruyorlar insanları, götürüyorlar.
Evet.
Issız bir yere geldiniz diye bırakıyorlardı falan.
Evet.
Şimdi bizim şer'i ahkam deyip de hayatımızda uyguladığımız şeyler gerçekten böyle olabilir mi, olamaz mı? İşte bizim bunların hesabını da yapmamız gerekiyor. Bunların muhasebesini de yapmamız, sağlamasını yapmamız gerekiyor. Makasıd-ı şerianın bugün için en önemli işlevinin bence bu olması gerekiyor. Yani şer'i ahkam, uyguladığımız şer'i ahkam, şari'in o hükümden gözettiği maksadı gerçekleştiriyor mu yoksa gerçekleştirmiyor mu?
Şari'nin en önemli maksadının hak olduğunu, adalet olduğunu ve hatta adaletin ötesinde ihsan olduğunu bilmeyenimiz var mı? Bunları biliyoruz.
Evet.
Yani istikra sonucunda şeriatımızın adil olduğunu, adalet esası üzerine kurulu olduğunu, hak olduğunu ve rahmetle boyanmış olduğunu bunları biliyoruz. Şimdi müftü olarak sen bana bir cevap veriyorsun. Mesela ne diyeyim ben? Almanya'da yaşayan bir işçiyim. Karadavi'ye soruyorum. Meşhur Karadavi Hoca'ya soruyorum. Diyorum ki hocam ben burada işte Gavuristan'da neyse yaşıyorum. Burada hayat çok pahalı. Evler çok pahalı. Ondan sonra bir ev sahibi olmam gerekiyor. İlâ nihayete ben bunu böyle sürdüremem. Aldığım ücretin üçte birisini, yarısını ev kirası olarak ödüyorum. Halbuki burada mortgage diye bir sistem var. Bu mortgage sistemiyle ben bir ev sahibi olma imkanını haiz oluyorum. Bunu kullanayım mı diye sordum ben vaktiyle 20 sene önce. Kime? Karadavi'ye. Karadavi tabii biliyorsunuz İslam dünyasında hakikaten benim kanaatimce bir numara büyük bir alim. Aynı zamanda bilge de, yani bilge de böyle bir insan. O zaman El Halal vel Haram diye kitap yazmış. Yazdığında o kitaba müthiş bir muhalefet göstermişler. Demişler ki yahu Karadavi sen bu kitabın başlığını El Halal vel Haram değil de El Halal vel Halal desen daha iyi olurdu <laughs> demişler. O da demiş ki siz yazsaydınız herhalde kitabın adı da El Haramu vel Haram olurdu demiş. Şimdi böylesi bir adam, yani ufku oldukça geniş olan bu adam o gün insanlara dedi ki haramdır dedi. Riba haramdır. Yok mortgage'dır, bu bilmem şudur budur, yok haramdır dedi. Ve Karadavi'nin sözünü tutan bu dindar insanlarımız o imkanı kullanmadı ve onlar hala kira ödüyorlar. Öbür taraftan gene Müslüman ama az çok şartları içinde yaşadığı hayatın şartlarını bilen insanlar belki. Dolayısıyla onlar da hocanın sözünü tutmadılar. Bu imkanı kullandılar ve ev sahibi oldular. Şimdi 20 sene sonra hoca bu kitabında diyor ki bak, Bu kitabında diyor ki ben hata etmişim diyor. O zaman El Fıkhul İslami fi Thevbil Cedid kitabının yazarı Zerka Üstad var ya, Mustafa Ahmet Zerka. O cevaz veriyordu ama ben vermedim diyor. Benim sözümü tutanlar hala ev kirası ödemeye devam ediyorlar. Tutmayanlar ise ev sahibi oldular diyor. Ve ben yanılmışım diyor. Sonra onların bir fetva kuruluşu var. O kuruluşta yanılgılarını da belirterek işte görüşlerini değiştirdikleri ve bunun caiz olacağını falan söylüyor.
Hocam.
Buna benzer birçok şey var. Bakın. Bu günümüzde de aynı şekilde bizim için de bir problem. Şimdi Kur'an'ın amacı nedir mesela? Kur'an geldiği zaman hakkı ikame etmek için gelmiş, rahmetiyle bütün insanlığı kucaklamaya çalışmış olan Kur'an'ın amacı nedir? O riba ayetinin sonunda la tazlimuna ve la tuzlamun. Ne sömürün ne de sömürülün.
Evet.
Yani ne sömürün insanları, yani riba bir sömürü aracıdır. Yani buna fail olarak da muhatap olarak da imkan vermeyin anlamında böyle amaçlı, maksadını da belirleyen bir hüküm vaz etmiş. Biz ondan sonra ne bağlama bakmışız, ne amaca bakmışız. Demişiz ki faiz haramdır. Tamam, faiz haramdır. Riba, Kur'an'daki anlatıldığı şekliyle riba haramdır. Kur'an'ın ribanın haram olduğunda herhangi bir şey yok. Herhangi bir tereddüt yok. Ama neyin riba olduğu, neyin sömürü aracı olduğu konusunda bugün ciddi anlamda bizim kafa yormamıza, içtihat etmemize ihtiyaç vardır. Bendenizin bir makalesi vardı. Yetkin Düşünce diye dergisinde de yayınlandı. O hani Mevrid-i Nas'ta içtihada mesa yoktur deniyor ya.
Mesela yok. Evet.
Mecellede kural olarak. Benim o makalenin başlığı nedir biliyor musun? Asıl Mevrid-i Nas'ta içtihada mesa var. Asıl Mevrid-i Nas'ta içtihada mesa vardır. Şimdi riba deyince hiç kimse ribanın ne olduğunu sormadı. Çünkü Peygamberimizin amcası Abbas dahil olmak üzere birçok insan riba ile geçiniyorlar. Efendim, Kur'an diyor ki eli darda olana mühlet verin diyor. Fenazıratun ila meysere. Bak bak bak. Kur'an'ın getirdiği şeyi bak ya. Mühlet verin diyor. Ama bu ribahorlar süre veriyorlar, borcu katlıyorlar.